Metne odaklanacağız dedik. Metne odaklandıktan sonra baktığımızda Borsa İstanbul ve piyasalar özellikle ne getirdi bize? Dedi ki piyasalarda e, şunu söyledi. Ben faizi indirebilirim dedi. Yani faizi indirebilirim diyorsa şayet burada e, artık önümüzdeki dönemde piyasa hareketlerin, yani parasal arzın genişleme hareketi olacak demektir. Tabii bu parasal arzın genişlemesiyle birlikte bize neler getirecek? Ee, insanlar e, paraya daha çabuk ulaşacak. Daha çabuk ulaşacağından ötürü de e, finansman maliyetleri azalacak. Finansman maliyetleri azaldığı zaman e, tekrardan piyasaya canlılık gelecek. Ama bir sadeleştirme hareketi yaptı. Sadeleştirme hareketi neydi? E, dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası zorunlu karşılık oranlarında biraz e, bir kısmını arttırdı, bir kısmını azalttı. T L kısmında e, bir artış meydana getirdi ama yabancı para cinsinden mevduatlarda T L e, eğer T L cinsinden bir zorunlu karşılık ayırma varsa da orada yüzde beşten yüzde dörde indirdi. Tabii bunlar neler olduğunu finansal okuryazarlık köşemizde sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi bugün piyasada ne olmuş bir bakalım. Ee, özellikle dünkü kapanışlardan bir bahsedelim. Borsa İstanbul e, dokuz bin üç yüz altmış sekiz seviyesinden kapattı. Yani yüzdelik dilime baktığımız zaman da yüzde üç nokta yetmiş iki civarında yükseldi. Dolara baktığımız zaman ise dolarda biraz yukarı yönlü hareket vardı. Yani T L'nin değer kaybetmesi vardı. otuz dört elli üç seviyesinden işlem gördü. Euro'ya baktığımız ise Euro'da yine sakin bir hareket vardı. otuz altı yirmi seviyesinden işlem gördü. Parite neydi? Parite de yine bir sıfır beş seviyelerinde işlem gördü. Altına baktığımız zaman altının e, dünyadaki e, ölçüm birimi onstur. Onsla alakalı biz değerlendirme yapıyoruz önce. Sonrasında gram ve çeyrek altına ilgili yorumlara bakacağız. E, altının onsu iki bin altı yüz seksen üç civarında an itibariyle işlem görmekte. Peki iki bin altı yüz seksen üçün T L gramdaki karşılığı nedir? T L gram karşılığında da ise iki bin dokuz yüz seksen sekiz civarında şu an işlem görmekte. Çeyrek altın ise beş bin seksen sekiz, yarım altın ise on bin yüz yetmiş civarında işlem görmekte. Ekonomik aktivitenin var olduğunu, işte dünya üzerindeki canlanmanın hareketliliğinin var olduğunu gözlemlediğimiz bir husus daha var. O da Brent petrol. Brent petrol ise günü yetmiş üç doksan altı civarında şu an itibariyle işlem görmekte. Evet, Merkez Bankası biliyorsunuz dün para politikası kurulu vardı. Saat on dörtte toplandı Fatih Karahan başkanlığında ve bu başkanlıkta politika faizi yeniden görüşüldü. Politika faizimiz sabit bırakıldı. yüzde elli seviyesinde sabit bırakıldı. Ama biliyorsunuz koridor vasıtası var. Koridorda neydi? Artı eksi üç. Yani eğer duruma göre e, herhangi bir parasal sıkılaşmaya yönelik bir adım atacaksak yüzde elli üç civarında. Eğer paramız bol ise, ki bol olup olmadığını birazdan göstereceğim size, yüzde kırk yedi seviyesine kadar indirmekte. Yani an itibariyle aslında Merkez Bankası parasal arzla ilgili adımlarını dinamik bir şekilde yapabiliyor. E, enflasyonla ilgili, yani para politikasının özet kısmı bu. Özet kısmında şunları söylediler. Enflasyon ana eğiliminde Ekim ayında düşüş gözlemlendi. Yurt içindeki talepteki yavaşlamaya dikkat çekildi. Hizmet enflasyonu, en çok bunda aslında sıkıntı vardı. Hizmet enflasyonunda da artık bir enflasyon yönelik iyileşme meydana geldiğini söyledi bu özet kararda. Şimdi bu çerçevede faiz indirimlerinin kapı aralandığını düşündük. Çünkü öyle bir mesaj algılandı. Bu mesajla birlikte tabii daha önce söylemiştik. Neydi? Eğer Merkez Bankası şayet faiz indirecekse ilk etkilenecek sektör bankacılık sektörüydü. Dün de bankacılık sektöründe adeta şov vardı. Yani en kötü bankamız bile piyasa değeri birdenbire yüzde beş arttı. Hocam nasıl oluyor? Ya neden olmasın? Çünkü faiz indirilecekse şayet indirilecek faizle birlikte kredi kullanımı gerçekleştirilecek. Kredi kullandığı zaman dün size izah ettim. Neydi? Şimdi biz yatırımcı tarafından bakıyorduk olaya. bir milyon yatırdığınız zaman banka size ne veriyordu? bir buçuk milyon veriyordu. Tabii banka nereden para kazanacaktı? Biraz da üretim tarafına bakmıştık. Üretim tarafında ne demiştim? bir milyon kredi kullandığında yedi yüz bin T L ödüyor demiştim. An itibariyle böyleydi. Ee, o zaman bankanın kazancı ne olacak? Arada iki yüz bin, bankanın kazancı bu olacak. Şimdi yüksek faiz ortamında bu şekilde kredi kullanmak e, zor değil mi? Zor. Yani kredi kullandırmak zor. Yani e, gideceksiniz abi işte yüzde yetmiş maliyetle sana para veriyorum dediklerinde yani kimse o paranın yüzüne bakmaz ya da çok sıkışmıştır. O yüzden bakar veyahut sektöründe karlılık marjı çok yüksektir. Hala kredili dönen firmalar e, bu çekmiş olduğu kredinin faizini mala yüklemeden bile, yani marj yüksek olduğu için böyle bir e, kendindeki dönüşü sağlayabilir. Kredili dönüş dediğimiz olayı yaşayabilir. Ama ve lakin faiz indirildiği zaman da işte bu faiz indirildiğinde e, yatırımcıya verilen, yani bir milyona beş yüz bindi ya, bir milyona beş yüz bin değil artık üç yüz bin T L verilecek diye düşünelim. E, tabii bankada artık e, kredi kullandırdığı zaman bir milyona yedi yüz bin almayacak da bir milyona beş yüz bin alacak. Tabii maliyetler düşmüş olacak. E, tabii tasarruf edenler, yatırımcıların da geliri düşmüş olacak. Ama bankalar e, özellikle kredi kullananlar çok olduğundan ötürü çok ciddi kazanç sağlamış olacak. Yani e, bu sebepten dolayı eğer bir faiz indirim döngüsü olacaksa bu döngüden en fazla yararlanacak olan sektör bankacılık sektörü. Sonrasında ise e, sanayi sektörü, dayanıklı tüketim, perakende, gayrimenkul, özellikle gayrimenkul sektörüne çok dikkat çekmek istiyorum. Sebebi de şu.
Biliyorsunuz yani aslında keşke yapmasalar. Yani e, faiz indirdikleri zaman müteahhitler ne yapıyor? İşte tamam talep geldi. Zaten konut arzı sıkıntılı tüm ülkemizde. Konut arzı sıkıntılı olduğu için madem faizler indi, talep de arttığına göre hop hemen tekrardan fiyatları yukarı çıkartalım. Yani bugün görmüş olduğunuz beş beş buçuk milyonluk daireler yarın yedi buçuk milyon sekiz milyon civarında çıkacaktır. Neden? Çünkü Türkiye'de e, isterseniz bulunduğunuz bölgeye de bakın. Yani aslında ev almak isteyen çok, fakat yüksek maliyetlerden dolayı, yüksek fiyatlardan dolayı veya maaşınla alakalı bir gün e, iki milyon ya da üç milyonluk bir konut kredisi kullanmaz, kullanmak isteseniz aylık ödemesi ne yapıyor? yetmiş bin, seksen bin, e, bazı yerlerde doksan bin ya da vadesine göre değişiyor. Şimdi aile geliri ne ki doksan bin T L'lik kredi faizi ödesin? E, dolayısıyla ne yapması gerekiyor vatandaşın? E, faiz oranları düştüğünde o ödemeler nereye gelecek? kırk beş bin seviyesine, elli bin seviyesine gelecek. Şimdi eğer böyle bir elli bin seviyesine faizler düştüğü zaman geldiğinde o zaman ev fiyatları da yedi buçuk milyon. Bu sefer yani üç milyon ihtiyacı var ise beş milyonluk kredi ihtiyacı olacak. Yine aslında değişen bir şey olmayacak. Yine olan tüketici olacak, bize olacak. Yani ev almak isteyenler yine hayalleriyle kalmış olacak. Dolayısıyla burada faiz indirildi diye buradan müteahhitlere de sesleniyorum. Lütfen ama lütfen, tamam beklediniz, bekleme maliyeti var, üzerine koydunuz. Ya konut arzı az diye ya elinizdekini satın, ondan sonra konut yapmaya dönün. Yani iş dönsün, beklemeye gerek yok. Ben bakıyorum yani e, niye bekliyorsunuz ki? İndirin fiyatları, vatandaş alsın. Yani buradan da size seslenmiş olalım. Evet, radyosunu yeni açmış olanlara tekrar edelim. Bugün biliyorsunuz e, dün Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Merkez Bankası toplantısında Para Politikası Kurulu faizi sabit bıraktı. Ama önümüzdeki dönemde yavaş yavaş e, faiz indireceğini belirtti. Yani buna bir kapı araladı. Metinden biz bunu anladık en azından. Ki piyasada onu anladı ki bir Borsa İstanbul'da coşku vardı. Yine dolara baktığımız zaman otuz dört elli üç hafif sınırlı yukarı doğru bir hareketlilik var. Ama dünya üzerinde de gelişmekte olan ülkelerde de dolar tarafında artış var. Biz bunu nereden görüyorduk? Dolar endeks dediğimiz bir endeksi takip ediyorduk. Dolar endeksi baktığımız zaman yüz yedi seviyesine çıkmış. Dün yüz altı seviyesindeydi. Yavaş yavaş güçlü dolar piyasaya oturuyor. Tabii yirmi Ocak'ta Trump oturduğu zaman e, koltuğuna, Beyaz Saray'a durumlar değişecek mi bilmiyorum. Ama e, şunu biliyoruz ki Joe Biden e, gider ayak Trump'a bayağı e, özellikle Ukrayna-Rusya savaşından dolayı kazık attı diyebiliriz. Dün aynı zamanda Türk lirası rezervleriyle ilgili e, Merkez Bankası'nın bir açıklaması vardı. E, burada brüt rezervlerimize, döviz rezervlerimize baktığımız zaman e, doksan dört nokta dokuz milyarlık bir brüt e, döviz rezervimizde hafif bir artış oldu. Ama düşüşü altın rezervlerimizde yaşadık. Altın rezervlerimiz ise altmış altı milyar dolardan altmış iki nokta elli dokuz milyar dolara gerilemiş oldu. Ama toplam rezervlerimizde çok büyük bir değişiklik yok. Ufak bir azalış var bir nokta beşte. O da altından kaynaklanan bir durum. yüz elli altı nokta altmış sekiz dolar olarak kaydedildi. Ee, bu gelişmenin yanı sıra işte T L mevduattaki işte konuya girerken, yani en başta girerken söylediğimiz durum vardı. Ee, Türk lirasındaki mevduatlar için zorunlu karşılık oranı yüzde on beşten yüzde on yediye çıkarıldı. Ee, yabancı cinsinden zorunlu karşılık oranı ise yüzde beşten yüzde dörde düşürüldü. Ama bu karar hem likiditeleşmede, yani likiditeyi normalleştirme hedefinin öngörüsünü gösteriyor buraya. Ee, burada zorunlu karşılık oranı dediğimiz ne? Bunu bir açıklamamız lazım. Bunu bir ifade etmemiz lazım. Ee, bununla ilgili e, kendi sitemizde e, ben bugünkü hazırlamış olduğum metni paylaşacağım. Aynı da YouTube kanalında açıklama kısmına da bunu ekleyeceğim. Çünkü önemli bir husus. Zorunlu karşılık oranları ne? Zorunlu karşılık oranları bankaların Merkez Bankası'nda tutması gereken zorunlu karşılıklar. Yani T L cinsinden, yabancı cinsinden bir karşılık tutmak zorundalar. Şimdi o halde bu T L hesaplarında uygulanan zorunlu karşılık oranları arttırıldıysa ne olacak? E, bu hamle e, bankaların T L cinsinden kredi verme kapasitesini sınırlayarak, yani T L'yi daha fazla Merkez Bankası'nda tuttuğu için T L kısmında, çünkü yedi yüz milyar T L'yi aşmıştı normal likidite durumu. Dolayısıyla o likiditeyi yeniden çekebilmek için karşılık oranını arttırdı. Yani kredi verme, bankaların kredi verme kapasitesini sınırladı. T L'nin dolaşımdaki arzını azalttı. Dolayısıyla bu T L'deki değer artışının sağlamasını, enflasyonu kontrol altına alması gereken bir durum. Yani e, sabit bıraktı, biraz e, metni yumuşak söyledi ama e, burada yapmış olduğu zorunlu karşılık oranlarıyla birlikte T L'ye likiditeleşmenin, yani T L'deki parasal arzın artmasına izin vermedi. Yani böyle de bir ihtiyati tedbir almış oldu kendince. E, dolayısıyla burada T L'deki zorunlu karşılık oranlarının artması e, piyasadan T L likidite çekmesi manasına gelmektedir değerli dinleyenler, kıymetli izleyenler. Peki yabancı para mevduatı cinsinden tutulması gereken T L zorunlu karşılık oranlarında yüzde beşten yüzde dörde düştü. Bu ne manaya geliyor? Bu da açıkçası e, döviz tarafında, yani ihracatçı kısmı destekleme manasına geliyor. Burada ekonomiyi büyütme manasına geliyor. Burada da döviz cinsinden kredi verme kapasitesini arttırma imkanı veriyor. Yani bu ihracatçılar için iyi bir durum. Ee, özellikle bunu belirtmek istedim.
Şimdi e, sonuna doğru geliyoruz. Furkan oradan söylüyor. E, abi diyor hani vaktimiz bitmek üzere. E, son olarak yurt dışından hareketliliklere bir bakalım. Orada da e, A B D ve Euro bölgesinde P M I endeksine bakacağız. P M I endeksi neydi? E, yine e, daha önce açıkladım ama beni ilk kez dinleyen vardır, ilk kez izleyen vardır. P M I endeksi de piyasada çok önemli bir endekstir. Bu endeks firmaların satın alma yöneticileri tarafından, yani onlara bir anket sunuluyor satın alma yöneticilerine. Satın alma yöneticileri bu anketi cevaplıyor. Buna göre bir endeks oluşuyor. Bu endeks ellinin üstündeyse ve elli, hani baremdir elli, ellinin üstündeyse e, diyoruz ki ekonomik aktivite yerinde, canlı, bir sıkıntı yok. Ama ellinin altındaysa, özellikle kırk yedi elli arası söyleyelim biz bunu, ekonomik yavaşlama söz konusu. kırk yedinin altı, işte kırk dört kırk beş seviyesinde de ekonomik durgunlaşma söz konusu diyoruz. Türkiye'nin P M I endeksine baktığımız zaman kırk altı seviyelerinde ki biz enflasyonla mücadele anlamında e, faiz oranlarımızı yüzde ellide tuttuğumuzdan ötürü tabii ki talepte bir yavaşlama oldu. Bu talebin yavaşlamasıyla birlikte ekonomik durgunluk meydana geldi. Aslında ekonomiyi ne yaptı Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek? Biraz yavaşlattı. Yani biraz soğuttu. Çünkü çok sıcaktı. Yani fiyatların aşırı derecede e, oynaklığı söz konusu, bir volalite söz konusuydu. Tabii bunu aşağı indirebilmek için de faiz silahını çekti ve piyasanın ekonomik olarak soğumasına sebebiyet verdi. Değerli dinleyenler, kıymetli izleyenler, işte Euro ve A B D bölgesinde böyle bir e, P M I endeksi sonuçlarını bekleyeceğiz. Burada da bakacağız. Peki bugün için sizin için ayırmış olduğumuz söz nedir? Onu da hemen söyleyelim. Zenginlik sahip olduğunuz şeylerin miktarında değil, sahip olduklarınızın kalitesindedir. Yani çok önemli değil. E, işte yüzlerce Tofaş arabanız olabilir. İşte yüzlerce e, nasıl diyelim baltı, yani balçığın olmuş olduğu yerde tarlalarınız olmuş olabilir. Ya da e, yüzlerce işte yani marka ismi vermeyeyim. E, işte nasıl diyelim biz ona? Yüzlerce kötü bir telefonunuz olabilir. Hadi öyle söyleyeyim. E, ama bir tane kaliteli olması, yani bir tane Mercedes'e binmeniz daha iyidir. Bunu özellikle söylemek istedim. Evet, haftayı bitirdik. Önümüzdeki hafta e, biraz daha yurt dışından konuşacağız. İşte jeopolitik risklerimizden konuşacağız. E, yine bakacağız. Peki teknik olarak, özür dilerim, buradan YouTube'dan da arkadaşlarımız yazmış hocam teknik olarak Borsa İstanbul'u söylemediniz diye. E, teknik olarak baktığımız zaman aşağı tarafta dokuz bin üç yüz e, destek, yukarı tarafta dokuz bin dört yüz elli ana direnç, dokuz bin altı yüz seviyelerinde e, takip edeceğiz. Umarım Burada e, dokuz bin iki yüz yani yüz günlük e, ortalamalara baktığımız zaman e, zaten onun üstündeyiz. iki yüz günlük ortalamaların üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Dün hareketliliği bir günde yansır. Yani dün çünkü çok iyi bir alım vardı piyasada. Yani son zamanların en iyi alımlarından bir tanesiydi. E, Borsa İstanbul'da durum bu şekilde olacak değerli izleyenler, kıymetli dinleyenlerim. Evet. Bugün Cuma. Cumanız mübarek olsun. Yapmış olduğunuz dualarda bizi eksik etmeyin. Ee, YouTube kanalımızdan bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Radyonuz hep açık kalsın. Yolunuz açık olsun. Pazartesi günü görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.